Merhaba, A B D Merkez Bankası Fed, Mayıs ayında üst üste altıncı toplantıda da değişiklik yapmayarak politika faiz aralığını yüzde beş virgül yirmi beş yüzde beş virgül elli bandında sabit tuttu. Karar metnine enflasyonda geçen yıl gözlenen gerilemeden sonra son aylarda yüzde iki hedefine doğru gidişte duraklama olduğu tespitinin eklendiği görülüyor. Hatırlanacağı gibi birinci çeyrek enflasyon gerçekleşmeleri beklentileri aşarken çekirdek enflasyon yüzde üç etrafında durağan bir görünüm arz etmekte. Metinde veri akışı enflasyonun hedefe doğru kalıcı şekilde gerilediğine yönelik daha fazla güven vermeden faiz indirimlerinin uygun olmayacağı ifadesi ise korunuyor. Fed mevcut durumda aylık altmış milyar dolar hazine tahvili ve otuz beş milyar dolar mortgage'a dayalı menkul kıymet olmak üzere toplamda maksimum doksan beş milyar dolar olarak devam eden bilanço küçültme hızının ise yavaşlatılacağını açıkladı. Bu kapsamda Haziran ayından itibaren hazine tahvil portföyü aylık altmış milyar dolar yerine yirmi beş milyar dolar azaltılacak. Piyasa beklentisi olan otuz milyar dolara göre daha düşük açıklanan yeni bilanço küçültme hızının tahvil fiyatlamalarına olumlu yansıdığı görülüyor. Karar sonrası düzenlenen basın toplantısında Başkan Powell'ın konuşma metninden faiz artırım döngüsünün tamamlandığı ve bu yıl içinde faiz indirimi olabileceği yönlendirmesinin çıkartılması dikkat çekti. Ancak gelen sorular üzerine Fed Başkanı para politikasının yeterince sıkı olduğu, enflasyonda gerilemenin devam edeceği ve faiz artırım ihtimalinin zayıf göründüğü görüşlerini paylaştı. Fed Başkanı ek olarak beklentilerin altında gelen birinci çeyrek ekonomik büyüme verisine karşın tüketim talebinin güçlü seyrettiğini ve istihdam piyasaları verilerinin de ekonomide sağlam seyrin sürdüğüne işaret ettiğini belirtti. Fed'in politika iletişiminde piyasa beklentilerinden daha az şahin olması ve zamanlaması ötelenmekle beraber faiz indirimlerinin ana senaryo olarak korunması risk iştahını olumlu etkiledi. Bilanço küçültme hızına ilişkin açıklamanın da desteğiyle iki yıl vadeli A B D hazine tahvil faizi on baz puan azalışla yüzde beş seviyesinin altına gerilerken uzun vadeli faizlerde ise gerileme daha sınırlı kaldı. Toplantı öncesinde Fed'in daha şahin mesajlar verebileceği beklentileriyle değerlenmiş olan A B D dolarında ise düzeltme hareketi takip edildi. Mevcut piyasa fiyatlamaları ilk faiz indiriminin Eylül ayında gelmesine yüzde altmış beş olasılık atfederken iki bin yirmi dört yılı toplam faiz indirim beklentisi ise otuz beş baz puan. Gelecek döneme ilişkin politika yönlendirmesinin zayıflamış olması piyasaların veri akışına duyarlılığını arttıracaktır. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.